Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spor yapıyoruz. Da, yani ilk baştaki videomda da spor yapmıştık. Arkadaşlar başlıyoruz. Beğeni atmayı ve abone olmayı, bildirimleri atmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar ikinci hareketimize başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar şimdi üçüncü hareketimize geçiyoruz. Bu yerde olacak arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar şimdi son hareketimizi yapmaya başlıyoruz. Dördüncü hareketimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.